Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber hesap çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Colette'le hesap çekilişi arkadaşlar. Colette değil. Sadece Colette değil. Aynı zamanda Surge. Aynı zamanda Colette. Aynı zamanda Max. Yani bir gizemli ve iki kromatik arkadaşlar. Kostüm şeyinden de bu arada hesap çekilişi yani. Kostüm açısından da çok değerli bir hesap. Mesela Mağara Adamı Frank seksen taş. Mesela başka arkadaşlar Elmo seksen taş. Turbo Max nerede? Turbo Max arkadaşlar var. Yani bu şekilde daha da kostümler var. Şimdi gelmeyi gösterirsem bayağı uzun sürer arkadaşlar. Şuradan ben hemen rahatsız etmeyi alayım. Hayır.
Ee, bu arada arkadaşlar e, benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Adı Yuşa B S.
Evet, adı. Evet, açıklamaya koyarım zaten.
Orada da hesap çekilişlerini yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, orada da Crow'lu hesap çekilişi gelecek. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu hesaba katılmanız için kanalıma abone olun ya, ve yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli arkadaşlar. Hani şey olabilir. Benim bazı videolarımın altında yorumlar kapalı olabilir. Hani şey yapabilirsiniz. Başka videomun başka videonun altına yorum yazabilirsiniz katılıyorum diye. Hani şey yapmanıza gerek yok. Ay ben şu videonun altına yazarsam MONEM görünmüyor, MONEM görünmüyor falan şu videoyu. Hiç yapmanıza gerek yok. Direkt açık olan bir videonun altına yorumlarınızı yazıp bana ya da bu videonun olur yani kapalı değilse onlar zaten bana mesaj olarak geliyor. Hani şu senin kanalına işte ay yorum yaptı falan diye. Bu şekilde arkadaşlar çekilişe katılmanız için ve arkadaşlar bu çekiliş yetmiş aboneyi geçerse altmış üç aboneyim, yetmiş abone ve üzeri olursa gerçekten Crow'lu hesap.
Evet.
Şu anda Yuşa'da önümüze şu anda vallahi Crow'lu hesap önümde. Siron Yuşa'da görüyor önümde ama şu anda gösteremiyorum çünkü Mobizen diye bir uygulamadan çekiyoruz arkadaşlar onu ve tabletin şarjı vallahi bitmek üzere.
Evet.
Neyse arkadaşlar, sonraki videoda gerçekten göstermeye çalışırım o Crow'lu hesabı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar söylüyorum, çekilişe katılmanız için abone olun ve yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli. Görüşürüz arkadaşlar. Bak unutmayın. Aynı zamanda elli altı taşlık hesap yani. Görüşürüz arkadaşlar. yetmiş aboneye geçerse Crow'lu hesap çekilişi. Colette Surge şu anda Max hesap çekilişi ya. Bay bay.